Herkese merhaba. Sushi yüz birde sushi ne demek ve temel türleri neler ondan bahsedeceğim. Biliyorum sushi deyince ya çok seviyoruz ya nefret ediyoruz ya da çiğ balık yenir mi ya diyoruz. Siz saflarınızı alırken ben biraz sushi'den bahsedeyim. Sushi Japon mutfağının en ikonik yemeklerinden biri ve aslında sanılanın aksine çiğ balık demek değil. Sushi aslında sirke ile tatlandırılmış e, pirincin kullanıldığı bir yemek türü oluyor. Yani balıksız sushi çeşitleri de mevcut. Geleneksel olarak deniz ürünleriyle hazırlansa da sebzeli ve hatta meyveli çeşitleri de var. Sushi türlerinin birincisi maki. Benim sushi deyince aklıma gelen görsel de aslında bu. Bunda ortada bir dolgu malzemesi var. Etrafında pirinç var ve en dışında da nori var. Nori de onların e, kurutulmuş yosun yapraklarına verdikleri isim. İkinci uramaki. Burada yosun pirincin dışında değil, iç dolgu malzemesinin etrafında. Yani çok sevilen bu California Roll'de aslında bir uramaki türü. üç. Temaki. Burada e, koni şeklinde sarılmış ve aynı zamanda chopstick kullanılmıyor. Yani o çubukları kullanmadan elinizle yediğiniz bir tür. Yani işte ondan biraz çekinen varsa bence bu tür denenebilir. dört. Nigiri. Burada da bir pirinç topu hazırlanıyor ve bunun üzerine genellikle e, çiğ balık konuluyor ya da deniz ürünleri. E, genellikle yosun kullanılmıyor bu türde. O yüzden yosuna hani önyargılı olan ya da onu tüketmek istemeyen biri için de bu tür uygun olacak. beş. Sashimi. Aslında sashimi bir sushi türü değil çünkü pirinç yok. Ama genellikle sushi restoranlarının menüsünde yer alıyor. E, sashimi de yani çiğ balıkların ince bir şekilde dilimlenerek servis edilmesi. Bu şekilde yeniliyor. Yani yeni başlayan birinin bunu denemesini ben önermiyorum. Çünkü bence en <laughs> eğlenceli ve en önyargılı olunabilecek olan tür bu. Son olarak chirashi. Burada da bir kase dolusu sushi pirincinin üzerine deniz ürünleri ve çeşitli malzemeler ekleniyor. Ve bu da böyle doyurucu bir öğün oluyor. Sushi temel olarak bundan ibaret.